Kızlar, Esin'i gördünüz mü lan? Ha? Emin misiniz? Belki bu hatırlamanıza yardımcı olur ha? Ha? Gördünüz mü?
Şevkat.
Lan! Oğlum manyak mısın lan sen? Niye benim evime zırt pırt camdan pencereden girip duruyorsun lan? Bir de çamurlu ayakkabılarla girmiş. Bebe bela mısın lan sen?
Ocağına düştüm Şevkat.
Ya arkadaş bende de ne ocak varmış lan. Herkes de geliyor benim ocağıma. Gidin de bir başkasının ocağına şu kardeşim.
Ben bu sevdadan vazgeçmem Şevkat. Ne yap ne et beni tezenele evlendir. Bak kardeşim, beni bir yumurtası kadar seviyorsan şu başladığın işi bitir ne olur.
Vallahi o kadar bile sevmiyorum lan. Vallahi hiç sevmiyorum. Oğlum o fasıl bitti, kapandı, gitti. Tamam ben artık level atladım. Ben şu anda Bozkır abiden kurtulma çalışmaları yapıyorum. Anlatabiliyor muyum? O yüzden abi sen de yavaş yavaş gel. Gel, gel zorluk çıkarma abisi. Gel.
Bir dinle kardeşim bak ne olur.
Gel, gel bir dakika gel.
Al.
Dur iki dakika bir ayakkabımı bak.
Bak bir dakika da dinle beni.
Ayakkabımı diyeyim. Bir dakika ben bir ayakkabımı giyeyim. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi ama bak.
Şevkat bak şimdi kardeşim. Beni böyle kapı dışarı etme Şevkat. Kara sevda dediğin kapıdan aslan bacadan girer.
Ben seni kapı dışarı etmiyorum ki oğlum. Ben sana yolu gösteriyorum.
Ben bu yolu zaten biliyorum Şevkat. Sen bana tezenele evlenebilmemin yolunu göster.
Oğlum Allah sana akıl fikir versin lan. Vallahi ben daha ne diyeyim. Hadi yürü git lan şuradan.
Niye Allah'a havale ediyorsun Şevkat? Sen ver. Şu kardeşine sen bir akıl, bir fikir ver.
Al lan akıl. Al sana fikir. Sen ne uğraşıyorsun lan psikopat. Yürü. Yürü. Defol.
Bu yaptığını unutmayacağım Şevkat. Kalbimi fena kırdın. Cuma Usta'yı siyah çelenkle protesto ettim. Seni de edeceğim.
Et la. İstiyorsan git tezenenin kapısının önünde açlık grevi yap. Hıyar.
Açlık. Tabii ya. İşte akıl, işte fikir. Bu nikah bir açlık grevine bakar. Tezenem, çare bulundu tezenem.
Ey gidi eski 45'likler ey. Küçükken Neşe Karaböcek'i dinlerdim ben.
Ya kardeşim bir önünüze bakın la.
Hayırdır ne oluyor lan? Ne oluyor?
Usta, sen de çadır var mı çadır?
Çadır mı? Ne yapacaksın çadır lan? Bu kış günü sen acaba kampa mı gideceksin? Kafayı üşütürsün be oğlum. <laughs>
Yok yok, Şevkat bana süper bir fikir verdi. Açlık grevi yapacağım.
Aa, Ne yapıyorsun be ya? Ne açlık grevi? Nereden çıktı şimdi bu? Sen daha yeni başladın bu oğlum işe ya. Tamam ben sigortanı yaptırmadım daha. Yaptıracağım da ama öğle yemeğini veriyoruz. Çayın kahven var. Yol paran yok. Burada oturuyorsun zaten. Şimdi nereden çıktı bu açlık grevi ama be ya?
Usta seninle alakası yok. Ben tezeneyi alabilmek için açlık grevi yapacağım.
Ha, olur be ya. Ben geçen sene kampa gitmiştim. Çadırım duruyor evde. Hala veririm onu sana da. Boş ver be ya. Ne yapacaksın açlık grevini be oğlum? Vallahi bak aç adama kız vermezler zaten. Boş ver.
Bir denemek lazım usta.
Tabii kaymağı seven mandayı cebinde taşırmış. Seninki de bir umut, ne yapacaksın? Ey gidi eski 45'likler ey. Ben küçükken bununla Neşe Karaböceği dinlerdim. Dedem çok severdi rahmetli. İsmail, bak yazın tatile gideceğim kampa, sakın ona bir zarar getirme. Tamam mı? Külahları değişir sonra.
Kimsenin çadırına kalmadım. Beni böyle malından mülkünden ezeceksen çadırını geri arabilirsin. Gerekirse çardak kurar, onun içinde yaparım açlık grevi.
Çardakla falan olur mu be ya? Bu kış günü üşürsün sen. Tamam ondan kira almıyorum ama bak zarar gelirse haftalığından keserim, haberin olsun ha.
Zaten yemeden içmeden kesildim. Açlık grevine başladım. Sen de haftalığımdan kes, sana yakışanı yap. Her şey senin yüzünden oldu zaten.
Nasıl benim yüzümden be ya? Duruyorsunuz, dolaşıyorsunuz, geliyorsunuz, beni karalıyorsunuz hep be ya. Ayinsin oğlum sen, ayinsin. Vallahi ayin adama kız vermezler zaten. Açlık grevi yapacakmış. Sen daha o kazığı kakamıyorsun be ya. Ne açlık grevi? Açlık grevi dünyanın en zor eylemidir be ya. Sen yarım saat sonra burada antırdarsın ben açım ben açım diye.
Sen sevdanın gücünü yabana atma usta. Ben aşkıma güveniyorum.
Aman aşkına güveniyormuş. Fare giremeyeceği deliğe bir de kuyruğuna kabak bağlarmış. Öyle takata takata takata. Niye giremiyorum acaba? Aa kuyruğumda kabak var. Devam mı açlık grevine?
Devam.
İyi madem. Hadi Allah kolaylık versin. Sana yağmurlu havada su yok bundan böyle.
Sağ ol. Yolun bahtın açık olsun. Haydi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.